Herkese merhabalar. Haziran ayı içerisinde mandalina bahçelerimizde yapacağımız tarımsal işlemlerimiz konusundaki bilgilendirmemize başlıyoruz. Hepinizin bildiği gibi bahar ayıyla birlikte yaprak bitleri bahçelerimizde görülmeye başladı. Hep onun için bir ekonomik zarar eşiğinden sizlere bahsetmiştik. Demiştik ki bir ağaçta on on beş arası ortalama sürgünde yaprak biti görürseniz mücadele edin. Aksi takdirde dallarda üç tane beş tane ya da yirmi otuz ağaçta bir çok nadir olarak yaprak biti gördüğünüzde müdahale etmeyin demiştik. Bunun asıl nedeni neydi? Yaprak bitinin çok sayıda doğal düşmanı vardı. Eğer siz onlara müsaade ederseniz onlar zaten onu baskı altına alacaklardı. Bugün çekim yapmak üzere geldiğimiz bu bahçede de üreticimiz aynı şekilde davranmış. Yaprak bitinin yoğunluğu ona zarar verecek düzeye ulaşmadığı için herhangi bir kimyasal kullanmamış. Dolayısıyla hem doğal düşmanların müdahale etmesine fırsat vermiş, aynı zamanda da hava sıcaklıklarının artmasıyla zararlılar zaten müdahale etmeden yok olmuş. Böylece hem üreticimiz ekonomik olarak kazanç elde edip hem de doğal dengeyi korumuş olmuş. Bu mümkün mü? Evet, mümkün. Bugün çekim yaptığımız bahçede bunu canlı olarak bizler de bir kere daha yaşamış olduk. Onun dışında bu dönemde yavaş yavaş kabuklu bitler görülmeye başlayabilir. Onların takibini yapıyorsunuz. Ee, daha önceki yıllarda yedi sekiz sene önce ilçemizde pamuklu beyaz sinek e, görülüyordu ama uzun yıllardır görülmüyor. Yine tesadüfi olarak çekim yapmak üzere girdiğimiz bu bahçede pamuklu beyaz sineğe de rastladık. Ekonomik düzeyde değil ama e, YouTube kanalımızda yaptığımız bilgilendirmelerde girdiğinizde kanalımıza ve abone olduğunuzda göreceksiniz. Kışın uygulayacağınız mineral yağ uygulaması bu dönemdeki bu yaprak bitleri, kabuklu bit ve nadir de olsa görülebilecek pamuklu beyaz sinek gibi zararlıların mutlaka çıkışını engelleyecek ya da minimum düzeye indirecektir. Bunu da hatırlatmış olalım. Pamuklu beyaz sineklerin de takibini yapalım. Çıkış göstermişler. Aynı zamanda kırmızı örümcekler hava sıcaklığının artmasıyla birlikte onlar sıcağı severler. Ee, kırmızı örümcek popülasyonu artabilir. Yine size Luplarınız yardımıyla bu kontrolleri yapabilirsiniz. Onu hatırlatmak istiyoruz. Asıl mandalina bahçesinde önemli olan bir başka zararlımız da bu dönemde Haziran ayı içerisinde meyvelerin çanak kısımlarını kaldırıp on on beş ağaçta bir dolaşarak, bakarak, eğer daha önceki senelerde de unlu bit sorunu yaşadıysanız bu çanak kısmında meyvenin kaldırıp unlu bit kontrollerini mutlaka yapmalısınız. Eğer rastlarsanız bizlere ulaşıyorsunuz. Birlikte bir mücadeleye karar veriyoruz. E, mandalina diğer pek çok e, kültür bitkisine göre zararlılarından dolayı daha zengin bir e, doğal düşman e, ortamına sahiptir. Bu nedenle bunlarla kimyasal mücadeleyi yaparken çok daha dikkatli olmalıyız. Onun dışında diğer kültür bitkilerimizde olduğu gibi yağışlar sonrası yabancı otlarımız artmıştır. Bunların yine ara konukçu olmaması için mutlaka mücadelesini yapıyoruz. Ee, kesinlikle yabancı ot e, ilaçlaması önermiyoruz. Mümkün olduğu kadar çapalama, işleme şeklinde e, bu müdahalemizi yapıyoruz. Bu dönemde turunçgillerde göreceğiniz bu zararlılar, yaprak biti, kabuklu bitler, e, pamuklu beyaz sineği, hatta yumuşak koşniller, bunlar öz suyu bol sulu ortamları severler. Bunlara da bu ortamı sağlayan aşırı azotlu gübrelemedir. Sizin öz suyu bol bol yeşil aksamlı bir ağaç oluşturmanıza neden olur. Gereksiz azotlu gübrelemeden kaçınalım. Bunu nasıl bileceğiz? Tabii ki bunu ezbere bilemeyiz. Yaptıracağımız bir toprak analiziyle. Yaptıracağınız bir analiz üç sene boyunca size bir fikir verecektir. Lütfen ihmal etmeyin. Gereksiz ihtiyacınız olmayan bir azot kullandığınız takdirde bu zararlılar için uygun ortam oluşturup zarar düzeyinizi arttırmış olacaksınız. Lütfen bu konuyu ihmal etmeyin, göz önünde bulundurun. Yaprak biti hepinizin bildiği gibi sizlerin ballık dediği, fumajin dediğimiz onların çıkardığı tatlımsı maddeye yerleşen fungusların, saprofit, çürükçül fungusların, mantarların oluşturduğu böyle kara yapışık bir yapı oluşturur. Lütfen e, dikkat edin, sadece yaprak biti yapmaz bunları, aynı zamanda kahverengi koşnil, yumuşak koşnil dediğimiz zararlılar da bunları yapabilir. Buna ait yine özel bir bilgi yine YouTube kanalımızda var. Lütfen onu da izleyin, size faydası olacağına inanıyoruz. Ama burada kısa bir değinmiş olalım. Ee, ağaçlarınızda bir fumajin, kara, yapışkan ballık görüntüsünü sadece yaprak biti yapmaz. Pamuklu beyaz sinek, beyaz sinek ve e, sizlere e, bahsettiğimiz yumuşak koşniller de bu karamsı pis yapıyı oluşturabilir. Bunu da göz ardı etmeyin.
E, şimdilik aklımıza gelenler bunlar. Sizlerin de sormak istediğiniz olursa e, metinlerin altına açıklamalarda sorabilirsiniz. Yardımcı oluruz. Hepinize kolaylıklar diliyoruz.